Merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Evde patatesiniz varsa hemen bu mantıları hazırlayabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok kolay ve pratik. Tarifimize hemen başlayalım. 3 adet patates kullandım. Küçük parçalara kesiyorum. Tencerenin içine alalım. 1,5 tatlı kaşığı tuz, üzerini geçecek kadar suyla yumuşayana kadar haşlamaya bırakalım. 1 adet küçük boy kuru soğanı da yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Tavanın içine alalım, zeytinyağıyla kavurmaya bırakalım. Evet, patateslerimi kontrol ediyorum. Yumuşamış. Fazla suyunu süzerek geniş bir kabın içine alıyorum. Çatal yardımıyla ezerek püre haline getiriyorum. Kokusu çıkan soğanların üzerine kırmızı toz biber, biraz da pul biber ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Soğan sosunu patatesin üzerine ekleyelim ve karıştıralım. İç harcımızı soğumaya bırakalım. Hamurumuz için 2 adet tam yumurta, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 su bardağı suyu azar azar kullanıyorum. 4,5 su bardağı unu azar azar ekleyerek orta sertlikte bir hamur hazırlayalım.
Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, gördüğünüz gibi harika bir hamur hazırladım. Biraz dinlenmeye bırakalım. Dinlendirdiğim hamuru tekrardan tezgah üzerine alıyorum ve yoğurma işlemine devam ediyorum. Gerekirse bir miktar un serpebilirsiniz. İki bezeye keserek yuvarlayalım. Evet, bezeleri oklava yardımıyla açıyorum. Orta incelikte olana kadar açmaya devam edelim. Açtığım hamuru 2 santim genişliğinde olacak şekilde kesiyorum. İç harcı videodaki gibi pay edelim. Hamurları yukarı kaldırarak birleştirelim.
Evet, bıçak yardımıyla keselim. Evet, tüm mantıları aynı şekilde hazırlamaya devam edelim. Bu yöntemle kıymalı mantı da hazırlayabilirsiniz. Kanalımda tarifi bulunuyor. Evet, tepsinin içine alıyorum. Dilerseniz buzluğa atarak dondurabilirsiniz. İhtiyaç zamanı çıkartarak mantılarınızı hemen pişirebilirsiniz. İkinci bezemi de orta incelikte olana kadar açtım. 5 kiloluk bidon kapağıyla kesiyorum. Keserken avcumun dış kısmıyla iyicene bastırıyorum. Evet, iç harçtan pay edelim. İkiye katlayarak kenar kısımlarını sıkıca bastıralım. Evet, kenar hamurlarını da toplayarak tekrardan bir beze haline getirebilirsiniz. Evet, mantılar bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum.
Evet, mantılarım artık hazır. Sıcak kaynayan suya tuz atıyorum. Biraz sıvı yağ gezdirelim. Mantıları suya atarak haşlamaya bırakalım. Yemek kaşığı tartıyı da eritmeye bırakıyorum. Pişen mantılarımın fazla suyunu süzerek servis tabağına hemen alıyorum. Bolca tartılı yağ gezdirelim ve karıştıralım. Üzerine yoğurt sarımsaklı sos gezdiriyorum. Evet, kalan tartıya kırmızı toz biber ilavesi yaptım ve üzerine bolca gezdiriyorum. Dilerseniz kuru nane ve pul biber serpebilirsiniz. Yapımı kolay, gerçekten çok lezzetli bir mantı. Mutlaka bu tarifi deneyin. Evet, diğer mantım için de 5-6 yemek kaşığı tartıyı ocağın üzerine alıyorum ve eritiyorum. Geniş bir tencerenin içinde sıcak su kaynattım. Tuz atıyorum. Biraz sıvı yağ gezdirelim. Hamurların hepsini tencerenin içine alıyorum. Kapağını kapatarak pişirmeye bırakalım. Hamurlar suyun üzerine çıktı gördüğünüz gibi.
Fazla sularını süzerek servis tabağına alıyorum ve ikrama hazırlıyorum. Evet, ikinci tabağıma da mantıları alıyorum. Patatesle yapılan mantılar kıymalı mantılardan çok daha lezzetli. Mutlaka bu tarifi deneyin. Evet, üzerlerine bolca tartılı yağ gezdiriyorum. Birbirlerine yapışmaması için karıştırıyorum. Yoğurt sarımsaklı sos gezdirelim. Kırmızı toz biberli tartı gezdiriyorum. Ve artık yemeğe hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.